Kemerburgaz Metin Oktay Spor Kompleksini kulübümüze kazandı. Spor eğlencedir. Bazen tek ses olup şarkı söylemek, bazen hep birlikte dinlemektir. Spor meraktır. Takımının tüm kadrosunu da tüm tarihini de bilmektir. Hatta sanatın ve bilimin de tarihini bilmektir. Spor işbirliğidir. Yeri geldiğinde omuz omuza takımını desteklemek, yeri geldiğinde omuz omuza çalışmaktır.
Mikrofon. Ha.
Başkan adaylarından Işın Bey, Işın Çelebi tüm başkan adaylarına bir
Bizim için bu çıktığımız yol bir Galatasaray mücadelesi, bir iktidar mücadelesi değil. Biz burada yola çıkarken Galatasaray'ın başta bir ortak formülle çıkması için özen gösterdik. Başta zaten biraz önce size söylediğim üzere klasik seçim alışkanlıklarıyla seçilmiş başkan ve yönetimlerin Galatasaray'ı buradan geleceğe taşımasının mümkün olmadığını düşünerek çıktık. doksanın üzerinde bir ekibimiz var. Bugün giderek büyümeye de devam ediyor. Yetkinliklerine göre birçok arkadaşımız bize katılmaya devam ediyor. Birleşmeden anladığım benim en iyi başkan ve en iyi yönetim ve en iyi kurulları oluşturmaktır. Birleşmeden paylaşmayı, iktidar paylaşmayı anlayanlarla aynı düşünmüyorum. Biz ekibimizle beraber Galatasaray için tüm projelerimizi detaylı çalıştık. Galatasaray'ı aydınlık bir geleceğe, Galatasaraylı'nın gurur duyacağı, değerlerinin en üst seviyede yaşandığı bir geleceğe taşımak için tüm hazırlıklarımızda tamamız. Dolayısıyla birinci söylediğim en iyi yönetim kurulunu, en iyi kurulları kurmak için biz zaten tüm hazırlıklarımızı yaptık. Böyle bir şeye ihtiyaç olmadığını düşünüyoruz. Galatasaray'ın kadına verdiği önem, kadının hayattaki rolüne verdiği önem ve toplumdaki başarısına verdiğimiz önem sebebiyle kadın futbol, Galatasaray kadın futbol takımımızı kuracağız. Kadın, e, kadın futbol takımımızı sponsoru da hazır. Sponsorumuz ayrıca kadının hayattaki yerine şirket olarak çok önem veren, yönetim kurulunun yüzde otuz üçü kadın, çalışan beyaz yakaların yüzde altmışı kadın ve üretimde çalışanların yüzde kırk sekizi kadın olan, yani bizim bu şubedeki hedefimize birebir örtüşen çok değerli bir Galatasaraylı topluluk. Onlarla beraber kadın futbolunda da fark yaratmak üzere göreve geldiğimiz takdirde hemen bir kadın futbol şubesini hayata geçirerek orada da Avrupa çapında ciddi başarılar elde etmeyi, kadınlarımızı Avrupa'da en üst e, turnuvalarda başarıyla podyuma taşımayı arzu ediyoruz.